G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle dolar endeksinin seksen dört seviyesinden başlatılan yukarı yönlü hareketini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Her ne kadar gün içerisinde seksen dört yirmi altılara kadar yükseliş gerçekleştirse de bu yükselişini çok fazla devam ettiremedi. Ancak seksen dört üzerindeki hareketlerini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Bu da yukarı yönlü hareketlerin yeniden devam edebilme potansiyelini de tekrar oluşturmaktadır. Özellikle dolar endeksinin seksen dört üzerinde kalma isteği sürerse Euro dolar ve sterlin dolar paritelerinde aşağı yönlü baskılar görebiliriz. Her ne kadar dolar endeksini tepki satışları oluşsa da kısa vadeli Euro dolar ve sterlin dolarda da yukarı yönlü önemli tepki alımları gördük. Ancak devam edemediğini görüyoruz. bir nokta yirmi dokuz altmış ikiler gün içerisinde test edildi ve gün içi önemli olan bir nokta yirmi dokuz altmış birden dönüşü de dikkat çekici. Özellikle Euro dolar paritesi eğer bir nokta yirmi dokuz altmış birin altında kalmayı sürdürürse aşağı yönlü baskısına devam etmek isteyebilir. Bu da bir nokta yirmi dokuz on ve bir nokta yirmi sekiz seksen gibi rakamların yeniden hedeflenmesi açısından önemli. Sterlin dolar paritesine baktığımızda dün ve bugün bir altmış bir elli elli beş aralığına kadar yukarı yönlü çıkışlar gerçekleştirir. Ancak bu baskının tekrar satıcılı bir seyirde değerlendirmesi gerektiği düşüncesini çok net bir şekilde bize göstermiştir. bir nokta altmış bir elli birlere kadar yükselen sterlin dolar paritesinde yeniden satış baskısı görüldü ve bir altmış elliler test edildi. Akabinde tekrar toparlandı ve bir altmış birlere yakın seyrini sürdürmekte. Genel görünüm bir altmış bir elli beş geçilmediği müddetçe satıcılı seyrin devam etmesi kaçınılmazdır. Sterlin dolar paritesinde buna dikkat etmekte fayda var. Dolar yen paritesine baktığımızda özellikle yukarı yönlü hareketlerin daha etkili sürdüğünü görebiliyoruz. Gerek doların değer kazanması isteği, gerek yenin diğer para birimleri karşısındaki değersiz duruşu dolar yen paritesinin yüz altı seksenlere kadar yukarı yönlü hareketler gerçekleşmesini sağladı. Ancak bu devam edecek mi? Buna bakmamız gerekiyor ve özellikle yüz yedi otuzlara kadar yukarı yönlü kısa vadeli hareketler görülebilir. Ama buradan sonra, yani yüz yedi nokta otuz seviyesinden sonra artık yeniden bir dönüş gerçekleştirebilme potansiyelinin oluşabileceğini unutmayalım. Özellikle alıcıların yüz yedi ve yüz yedi otuz aralığında dikkatli olması gerekiyor. Eğer yüz yedi nokta otuz geçilmezse yeniden yüz üç yetmişlere kadar tepki satışı görebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var. Ancak şu anda bunu konuşmak için biraz erken, biraz daha yukarı yönlü atak gerçekleştirilmesi gerekiyor. Eğer yüz altının üzerinde kalmayı sürdürürse yüz yedi otuzlara kadar hareket görebiliriz ve bu hareketten sonra artık yeni bir karar aşamasına geçebiliriz. Yurt içi gelişmelere baktığımızda dolar Türk lirasının iki nokta yirmi bir otuzlara kadar yükseldiğini ve tekrar tepki satışlarına maruz kaldığını görebiliyoruz. Özellikle dört saatlik grafikte bu tepki satışlarının oluşması zaten, e, kaçınılmazdı. iki nokta yirmi iki on beş yerine iki nokta yirmi bir otuzlardan bir geri dönüş gerçekleştirdi. Peki bu geri dönüş nereye kadar devam edecek? Buna bakmak gerekiyor. Şu anda iki nokta on dokuz seksenlerde hareketlerinin devam ettiğini görebiliyoruz. iki nokta on sekiz seksen beş, iki nokta on dokuz gibi rakamlar aslında önem arz etmektedir. Özellikle yukarı yönlü hareketler tekrar devam etmek istiyorsa iki on sekiz seksen beşin üzerinde hareketlere ihtiyacımızın olduğunu unutmayalım. Böyle bir durumda iki nokta yirmi otuz ve iki nokta yirmi bir otuzlar yeniden test edilmek istenebilir. Tepki satışlarının devamı içinse iki nokta on sekiz seksen beşin kırılması gerektiğini unutmayalım. Enerji fiyatlarına geçecek olursak özellikle ham petrol fiyatının doksan bir yetmiş sekizden toparlanarak doksan üçlere kadar yeni bir atak başlattığını ancak devam edemediğini görebiliyoruz. Özellikle doksan dört kırk beş direnci geçilmediği için hareketlerin kısıtlı kaldığını söyleyebiliriz. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken husus iki bin dokuz yılından bu yana yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi yükseliş trendi anlamında ve doksan bir yirminin bu trendde kanalın alt noktası olarak kritik bir destek noktası olması. Uzun vadeli alıcılar bu kadar güçlüyken ham petrolde kısa vadeli satış pozisyonlarında yer almak risklidir. Bu yüzden de olası düşüşleri doksan bir yirmi üzerinde alış fırsatı olarak değerlendirmek en azından riskimizi minimize etmek açısından önemlidir. Kısa vadeli olarak baktığımızda da aslında yukarı yönlü hareketler doksan bir yetmiş sekiz üzerinde devam etmektedir. Özellikle doksan bir yetmiş sekiz üzerindeki hareketleri de doksan dört kırk beşlere kadar potansiyel bir hareketin oluşumunu tetikleyebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Genel görünüm doksan bir yetmiş sekizin üzerinde yükseliş baskısı devam etmektedir. doksan bir yetmiş sekiz öncesinde de doksan iki elli destek noktası ilk bariyerdir diyebiliriz. Kıymetli madenlerden altın fiyatlarına geçecek olursak gün içerisinde altın bin iki yüz altmışa yaklaştı. bin iki yüz elli yedi nokta altmış seviyesine kadar yükseldi. Ancak yukarı yönlü hareketlerini devam ettiremedi. Son zamanlarda da dikkat ettiyseniz bu bölge özellikle tepe noktası dönüş için çok uygun noktalardı ki bin iki yüz altmışı bile geçemedi altın fiyatları. Özellikle burada dikkat etmekte fayda var. bin iki yüz altmış civarı, daha doğrusu bin iki yüz altmış seviyesi kritik bir bariyer. Genel görünüm bin iki yüz altmış sekizin altında negatif ancak bin iki yüz altmış bile geçilemedi altın fiyatlarını, buna dikkat etmekte fayda var. Genel görünüm bin iki yüz altmışa doğru olası çıkışlar yeniden satıcılı seviyede kullanılmak amaçlı yer strateji belirlenebilir. Ancak genel görünüm bin iki yüz altmış sekiz seviyesi altında negatif olduğunu unutmayalım.
Son olarak da gümüş fiyatlarına değinecek olursak on dokuz nokta otuz bir seviyesi altında seyrini sürdürmektedir. Bu yüzden de aşağı yönlü baskılar devam edebilir. on sekiz altmış üç destek noktasına kadar. Bu yüzden de on dokuz otuz bir günün kalanında dikkatle takip edilmelidir. İlaveten on dokuz otuz bir öncesinde de on dokuz on birler gün içerisinde dikkatle takip edilmesi gereken seviyelerden de ikincisidir diyebiliriz. Genel anlamda Euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın, gümüş ve dolar endeksi ile ilgili teknik beklentilerimiz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler.